İhraç olduğum zaman yaşım yirmi yedi idi ama ben şu anda en az altmış yaşında gibi kendimi hissediyorum. Bence K H K'lılar gittikten sonra ülkede devlet resmen çöktü. Tabii yaşadıklarımız daha önceden rüyamızda görseydik aklımıza gelmeyecek şeylerdi. Odasındayken bir gün yirmi sekiz Şubat benzeri bir süreç yaşanırsa senin adını vereceğim dedi. Devlete karşı olan inancım maalesef kalmadı. Herhangi bir af gibi bir şey ben beklemiyorum. İadeyi itibar bekliyorum. Ben mağdur olarak görüyorum. Günah keçisi olarak, K H K'lıları da bir günah keçisi olarak görüyorum. Çalıştığım yerde benim dönemimde beni ihraç eden kişilerden bir tanesi, eski rektör yardımcılarından biriyle karşılaştım. Şunu söyledim kendisine: Allah hukuk önünde sizlerden hesap sormadan benim canımı almasın dedim. Siyasetin adaletin terazisini bozduğu yerde yine siyaset mutlaka düzeltecektir. Keşke ülkemizde adalet temin edilse, biz de Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde haklarımızı aramamıza bile gerek kalmasa diye düşünüyorum. bin dokuz yüz seksen dokuz Elazığ doğumluyum. En son görev yaptığım yer Fırat Üniversitesi Devlet Konservatuarı'nda araştırma görevlisiydim. on beş Temmuz yaşandıktan sonra açığa alındım. Daha sonra da tabii gözaltı oldu.
Ağustos ayı itibariyle. Sonra tabii adli kontrol şartıyla e, serbest bırakıldım. Tabii yaşadıklarımız daha önceden rüyamızda görseydik aklımıza gelmeyecek şeylerdi. Halen daha üzerinden altı yıl geçmesine rağmen e, mağduriyetlerin çok kısa sürede e, düzeleceğini düşünüyorduk. Yani bu mağduriyetler uzun süreli olmaz. E, devlet bir an önce e, haklıyı ve haksızı ayırt eder diye düşünüyorduk. Şu ana kadar geldiğimiz süreç neticesinde çok fazla bir yol alındığını e, henüz göremedik. Yani her kurumdan insanların tabii isimleri verildi. Benim daha önceden kendi bölümümde e, müdürüm, o dönem müdür olarak görev yapan kişi, ben kısa süreli bir idarecilik yapmıştım. Kendisi insanları biraz ayrımcı tavırları vardı. Ondan dolayı da o ayrımcı tavırlarına karşı beklediği tavrı ben göstermedim. İnsanları işte etnik kökeni, mezhebi, meşrebi, ideolojisi, siyasi görüşüne göre e, ayırıyordu. İlahiyatçı kökenli olmasına rağmen insanları birleştireceğine tam tersine ayrıştırıyordu. Ben de onun yani bu ayrıştırmalarına karşı aynı şekilde onun gibi davranmadığım için ben görevi bıraktım. Tabii sonrasında görevi bırakınca beni sanki bir kara listeye yazar gibi bir gün hatta odasında hukuken tabii bunu ispatlayamam ama aramızda geçen bir konuşma oldu. Odasındayken bir gün yirmi sekiz Şubat benzeri bir süreç yaşanırsa senin adını vereceğim dedi. Tabii ben o zaman bu söylediğini anlayamadım. Bu söylediği söz de on beş Temmuz'da uzaktan yakından alakası olmayan tarih. Zannedersem iki bin on beş yılı olması lazım. E, tabii bu süreci yaşadıktan sonra ben sanki bir puzzle'ın parçalarını birleştirir gibi e, nereden biliyordu da e, böyle bir şeyde ismimizi vereceğini, sonrasında bizi mağdur edecek kişilerden biri olacağını düşünememiştim ama sonradan yaşadıklarımız neticesinde aklıma gelince çok da şaşırmadım açıkçası. Zaten bakıldığı zaman dava dosyasında ismimiz sonrasında da verildiğini fark ettim. Olduk olmadık iftiralar neticesinde ihraç ama kendilerinin ne mahkemeyle uzaktan yakından hiçbir alakası yok. Mahkemede onlarla, onların iftiralarıyla ilgili sorulan hiçbir şey yok. Fakat üniversitenin bizlerle ilgili e, savcılığa suç duyurusuna bulunması neticesinde akademisyenleri gruplar halinde gözaltına alıp sonrasında savcılığın kararına göre işte e, bizler adli kontrol şartıyla serbest kaldık. Tabii kovuşturma süreci devam etti. iki bin on sekiz yılında İstanbul'da çalışmaya gittiğim zaman SEGBİS üzerinden yaptığımız bağlantıyla tutuklama kararı verildi. Sonrasında üç buçuk aylık bir tutukluluk süreci yaşadım. Silivri'de, Silivri cezaevinde kaldım. Tabii ilk duruşmada da serbest bırakıldım. Ondan sonra memleketime Elazığ'a geri döndüm. Şu anda burada Elazığ'da yaşamaya devam ediyorum.
Fırat Üniversitesi Devlet Konservatuarı'nda başarılı olduğumu e, düşünüyordum. Çünkü çok çabaladım. İki yıl Diyarbakır'ı aslında ben kazanmıştım. İki yıl Diyarbakır'da okuduktan sonra kendi memleketime e, yatay geçişle geldim. Burada okulumu o zaman hocalarımın da benimle ilgili fikirleri iyiydi. Hepsi de şartları sağlamam halinde referans olabileceklerini de söylüyorlardı. Ben de başka bir yere gitmektense kendi memleketime, kendi okuduğum yere hizmet etmeyi seçtim. Yani yetiştiğimiz şehir itibariyle biraz aşırı milliyetçiydim önceden. Hatta Diyarbakır'da iki yıl ben önce okuyorken Elazığ'a yatay geçişle gelmeden önce P K K sempatizanları tarafından tehdit edilmiştim. Dağa kaldırılmakla. Öyle milliyetçiydim. Yani şu anda bakıldığı zaman o eskisi gibi artık devlete karşı olan inancım maalesef kalmadı. Çıkış olarak da siyasetçilerin ellerini taşın altına koymaları gerekiyor. Ülkede yaşanan ciddi mağduriyetler var. Bunu hiçbir tanesi yani görmezden gelirse ülkede değişen bir şey olmaz. İktidarlar gelip geçer ama ülkede halen daha hukuk sistemi düzelmediği müddetçe hiçbir şey düzelmez. Ben hatta ülkedeki şu anda yaşadığımız ekonomik krizi de hukuksuzluklara, adaletsizliklere ben bağlıyorum. Bence de adaletsizlik ve hukuksuzluklar sebep, enflasyon sonuç. Ben öyle görüyorum. Hepimize hukuk lazım olacak. Neticede hepimiz bu ülkenin vatandaşıyız. Hiçbirimiz farklı bir ülkeden gelmedik. Yani hepimiz burada doğduk, burada büyüdük, burada çalıştık. İnşallah ilerisinde de yine çalışmaya devam ederiz. Haklarımız verilir. İade-i itibar. Tabii biz burada kesinlikle onu, şunu da belirteyim. Herhangi bir af e, gibi bir şey ben beklemiyorum. İade-i itibar bekliyorum. Bizim devletimize karşı herhangi bir suçumuz yok. E, yanlış bir şey yapmış olsaydık zaten yanlış yaptığım e, eli ben kendim keserdim. E, çünkü devletler kanunlarla yönetilir. O dönemde suç olmayan eylemlerden bugün geriye dönük olarak insanlara suç isnat ediliyor. Bir mahkemede beraat alanlar aynı kriterlerden diğer mahkemede ceza alıyorlar. Biz bunları görüyoruz, bunları duyuyoruz yani. E, evrensel hukuk kurallarına bağlılık nerede? Veya e, Yargıtay içtihatları nerede? E, ona rağmen uyulmuyor.
Ben mağdur olarak görüyorum. Günah keçisi olarak, K H K'lıları da bir günah keçisi olarak görüyorum. K H K'lılar dediğim gibi yani gazeteye abonelik, çocuğunu koleje gönderme, işte bankası ya da hesabının olması vesaire normalde evrensel hukuk kuralları gereği de suç olmayan sebeplerden Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarını sık sık takip ediyorum zaten. En son Uluslararası Af Örgütü Türkiye Onursal Başkanı'nın zaten Taner Kılıç kararını da biliyorum. ByLock'ta başta olmak üzere banka, çocuğunun koleje gönderilmesi kararlarının terör örgütü üyeliği için kabul edilemez olduğu kararı zaten var. Ben bu kararların daha önceden siyasilerin yaşadığı mağduriyetlerde Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne gidip oradan bu mağduriyetlerinin giderildiğini gördük, şahit olduk. Aynı şekilde çıkan kararlarda da yine K H K'lıların da elde ettikleri Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nden elde etmiş oldukları mahkeme sonuçlarıyla Türkiye'deki mağduriyetlerin giderilmesini ve bunların pilot karar olarak da artık çıkmasını bekliyoruz. Çünkü altı yılı aşkın bir süre insanlar onuruna dokunduğu için intihar edenler oldu, üzülüp hastalananlar oldu, Meriç'te boğulanlar oldu. Bu bebeğinden kadınına, gencinden yaşlısına kadar maalesef bunları e, görmek üzücü. Bir taraftan mümkün olduğu kadarıyla akademik çalışmalara devam etmeye çalışıyorum. E, alanım müzik olmasına rağmen müzikten yani uzaklaşmamaya her ne kadar çalışsam da tabii hayat bizi e, kendi mesleğimizden uzaklaştırdı. Yani kısa sürede düzelmedi ama bundan sonra inşallah en kısa sürede düzeleceğini halen daha umut ediyoruz. E, ihraç olduğumda düğünümün olduğu bir gün önce meğer ihraç edilmişim. K H K ilk altı yüz yetmiş iki sayılı K H K listesinde ismim varmış. Fakat sonrasında e, düğün günü ihraç edildiğimi bilmiyordum. Düğünüm oldu. O gün herkeste bir burukluk vardı tabii. Hisse, hisseme, hissedemedim, anlayamadım ne olduğunu. Fakat düğün oldu, bitti. Sonrasında bana söylediler. Öyle bir zamana denk geldi. Tabii bu bakımdan kötüydü. Benim için en önemli şimdiye kadar altı yıl içerisinde yaşadığımız en üzücü şeylerden bir tanesi. Gözaltındayken polislerin kendilerinin bile sanki bir teröristmiş muamelesi yapmadılar.
E, tutukluluk halinde avukatımla görüşürken Silivri'de mesela infaz koruma memurları siz giderseniz biz ne yapacağız? E, biz burada sizlerin özellikle bulunduğu koğuşlardan dolayı bir şikayetimiz yok. Çünkü hiçbir şikayet yok. Rahat olduklarını söylüyorlar. Tabii onlar da kendi nefislerini düşündükleri için siz giderseniz biz ne yapacağız diye böyle bir e, konuşma aramızda geçti. Tabii ben şaşırdım öyle demesine. Bunun haricinde tabii ben bu süreçte mağduriyetlerden bir tanesi de şu oldu. Ben İstanbul'da çalışıyorken bedelli askerliğim çıkmıştı. İzmir Yeni Foça'da bedelli askerlik yapmak için oraya gittim. Orada bir gün silah atışı yapılacakken ben tabii hayatım boyunca hiç elime silah almadığım için hatta komutana rica edecektim. Komutanım eğer e, siz de uygun görürseniz herhangi bir silah atışı yapmak istemiyorum e, diyecektim. Zaten onu demeye gerek kalmadı. E, orada fişlenen kişiler tabii e, Yeni e, Foça'daki jandarma komutanlığına bağlı olduğu için muhtemelen İçişleri Bakanlığı'ndan gelen fişleme listelerine göre ihraç edilen işlerinde e, kamudan ihraç edilen devlet memurları var. Hatta bazıları da e, gördüğüm kadarıyla halen kamuda çalışmasına rağmen muhtemelen muhalif ve Kürt kökenli olduklarından dolayı e, ismini saydığı kişileri yanına çağırdı. O arada ben kafamı böyle bir eğip listeye baktığım anda bizlerin adının, isimlerimizin büyük puntolarla o listede olduğunu gördük. Şu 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 kişiler deyip bizleri sizler bir kenara ayrılın, e, gidin kantinde oturun denildi. E, zaten ömrüm hayatım boyunca silah elime almadığım için öyle bir şeyde de gönüllü, gönüllü değildim açıkçası. E, bir taraftan ama tabii üzücü bir durum. Çünkü orada arkadaşlarımız daha sonra hayırdır sizlere ne dediler de gönderdiler diye tabii soruyorlardı. Ee, biz de tabii sonrasında bir taraftan silah atışı e, yapmanın çok önemli bir şey olmadığını ama insanların içerisinde de onur kırıcı bir durum olduğunu gördük. E, o anı e, unutmak zor. Hatta giderken aramızda konuşuyoruz. Yani tanımıyoruz e, birbirimizi. Niye bizi gönderdiler e, diyenler var. Onlar halen kamuda çalışan kişiler. Ben de dedim ki büyük bir ihtimalle işlerinde, işimizde ihraç edilenler var. Ondan dolayı diye tahminde bulundum. Sonrasında baktım ki işlerinde polis memuru olup da on yıllık görev süresini tamamlamaya birkaç ay kala tamamlamış olsa on yılını zaten e, askere bile alınmayacak. Fakat on yılını dolduramadığı için gelip orada tekrardan askerliklerini yapanlar var. Hatta mesleklerinde yeni atanmış olan polislere silah atışı, silah e, atış talimi yaptıran kişiler olduğu için e, onlar için de üzücü bir durum.
Ee, tabii biz kantine gittik, orada oturduk. Ee, bu üzücü durum açığa alındığım ve ihraç edildiğim kadar beni üzen bir durum oldu. Bir de gözaltına alındığım gün sabaha doğruydu. Sabah ezanından doğru e, hava aydınlanmaya yakındı geldiler. Orada da hiç e, unutmayacağım, babaannem o bizle yaşıyordu zaten. Gözaltına alınmaya geldikleri zaman e, bayağı üzülmüştü, ağlamıştı hatta nereye götürüyorsunuz diye. Ben de gözaltına e, almaya gelen polislere en azından üzülmemesi için birkaç bir şey söylemelerini rica ettim. O anda o döktüğü gözyaşlarından dolayı o anı da hiç unutamıyorum. Yoksa devletimize karşı öyle bir yanlış bir şeyimizin olmadığına zerre zaten şüphemiz yok. Yani bu mağduriyetler her ne kadar giderilse de geçmişte yaşadıklarımız unutulmayacak kolay kolay. Çünkü sarsıcı, insanın devletine karşı olan güveni zedelendi. Bir anda hiç uzaktan yakından alakası olmadan insanları hemen bir gecede terörist ilan etmeleri kabul edilebilir bir şey değil. Ee, ben bazen şimdi Elazığ'da bizi mağdur eden kişiler veya onlara yakın kişilerle karşılaşıyorum. Onlara şunu söylüyorum: hukuk içerisinde elbet bir gün e, hesabı hukuk önünde sorulacak. E, bundan geri adım atmayacağım. Hatta e, bir yıl olmadı, çalıştığım yerde benim dönemimde beni ihraç e, eden kişilerden bir tanesi, eski rektör yardımcılarından biriyle karşılaştım. O beni tanımamazlığa geldi ama ben tabii onu tanıdığım için kendilerinin ihraç ettiği biri olduğumu söyledim. Şunu söyledim kendisine: Allah hukuk önünde sizlerden hesap sormadan benim canımı almasın dedim. E, ayaküstü kendini haklı çıkarmaya çalıştığı birkaç şeyler söyledi. Ben zaten gözaltı esnasında da bizim ismimizin üniversitedekiler tarafından rektörlüğün ve yönetimin bunda başrolü oynadığını zaten biliyorum. Ee, yönetim değişti, gitti. Herkes her şeyi tabii biliyor.
O hal süreci devam ederken ben üniversiteye bir başvuruda bulundum. Bilgi edinme kanununa istinaden neye göre ihraç ettiniz diye. O hal devam ettiğinden dolayı tabii bilgi edinme kanunundan faydalanılamıyordu. Cevap vermiyorlardı hatta. Ee, o hal devam ettiği için biz buna cevap veremeyiz diye bana aynı şekilde bir üst yazıyla e, cevap verdiler. Ben zaten idari soruşturma açıldığı esnada elden bize kağıt verdiler. Bu soruları cevaplayıp getirin şeklinde. E, komisyon başkanı zaten e, orada kendisini bir hakim savcı yerine koymuş. Kimleri hangi kriterlere göre e, yani ihraç etmeye çalıştıklarını ben o anda anladım. Dedim ki yani biz her ne kadar bu soruları cevaplandırsak da ağzımızla da kuş tutsak bu saatten sonra bunların nezdinde bir şey değişmeyecek. E, o zaman yani kurulan bir e, onlar tarafından kurulan bir kumpasın içinde olduğumuzu ben zaten hissetmiştim. E, üzücü olan şu, içlerindeki birçoğunun e, muhafazakar insanlar olduğunu ben e, biliyordum. Yani bir anda böyle kendilerini hakim savcı yerine koyarak e, zaten mahkemeyi kendileri kurmuşlar. Sadece bir bahane arıyorlar gibi, soruları cevaplamak da boşa gibi bana geldi yani. Biz bir şeyler düzelir diye düşündük ama e, orada zaten kendilerini mahkeme yerine koydukları için e, yani mahkemede sorulmayan şeyleri bile sanki orada e, red gerekçesi sayıyorlar.
KHK'lar çok pasif genel olarak. Galiba Elazığ'ın şeyinden kaynaklı herhalde.
E, bir an önce ülkenin toparlanıp ayağa kalkması, silkelenmesi ancak hukuka bağlılıkla olur. Ben bir de şöyle düşünüyorum. Kendi ülkemizde e, hakim ve savcıların, yargıçların kararlarıyla bu mağduriyetlerin giderilmesini isterim. Tabii siyasetin e, adaletin terazisini bozduğu yerde yine siyaset mutlaka düzeltecektir. Çünkü hakim ve savcılar üzerinde ciddi bir baskı e, var bence. Yani gönül ister ki Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi, tırnak içerisinde söylüyorum, gavurdan medet e, um, ummamak aslında e, derler ya, bizim keşke ülkemizde adalet temin edilse, biz de Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde haklarımızı aramamıza bile gerek kalmasa diye düşünüyorum. Ama maalesef işlerine insanların geldiği zaman gavur diyorlar. Ama Ben kesinlikle yani çok daha adil kararların geç de olsa oradan çıktığını düşünüyorum. İnsanların ellerini vicdanına e, koymalarını, e, çünkü giden, e, geçen ömür tekrar geri gelmiyor. Ne kadar e, tazminatlar verseler de insanların e, geçmiş olan yıllarını geri getiremeyecekler. Ölen kişileri zaten geriye getirmek mümkün değil. Ama bizlere de e, şu anda sağlığı yerinde olan insanlara da ne kadar tazminat verirlerse versinler, gençliğimiz geri gelmeyecek. E, benim yaşım otuz üç, ihraç olduğum zaman yaşım yirmi yedi idi ama ben şu anda en az altmış yaşında gibi kendimi hissediyorum. E, öyle bir hayat tecrübesi edindiğimi düşünüyorum. Bu süreçte dostumuz, düşmanımız kim? Bunu gördük. Ee, arkadaşlarım, öğrencilerim, yani telefon rehberimde o kadar çok e, insan vardı ki e, sonrasında bu kişiler beni hayatlarından çıkardıkları için ben de onları aynı şekilde çıkardım. Şundan da eminim, yarın e, ileride bu mağduriyetler eğer giderilirse biz zaten sizlerin, e, sizlere yapılanların haksız olduğunu söylüyorduk, aramızda konuşuyorduk. E, diyeceklerinden de zerre bir şüphem yok. Ben çünkü e, üniversitede hiçbir şeyi e, yetimin hakkını gözeterek e, odamda elektriği boşa açmadım. E, bir kağıdı israf edip boşa kullanmadım. E, beş kuruşsa on kuruş yerine bıraktım. on kuruşsa yirmi kuruş yerine bıraktım. E, ben şimdiye kadar e, hayatımda tanıdığım K H K'lılarda da bunu görüyorum. Tanıştığımız kişilerde de ben bunu görüyorum. Bence K H K'lılar gittikten sonra ülkede e, devlet resmen çöktü. Ben öyle düşünüyorum. Çünkü K H K'lılar hep gördüğüm kadarıyla vatanını, milletini, devletini düşünen insanlar. En ufak devletine, milletine zarar verecek bir şey yapacak insanlar değiller. İleride er ya da geç mutlaka adalet yerini bulacak ama e, dediğim gibi yıllar geçiyor gidiyor. Giden yıllar geri gelmeyecek. Verilen tazminatlar, iade itibarlar olsa bile e, bunlar hiçbirimizin yaşadıklarını, sıkıntılarımızı geri getirmeyecek. E, çabalıyorsunuz, e, bir yerlere geliyorsunuz. E, ben okulumu çabaladım, ben birincilikle bitirdim. Yani ne torpille ne de bir şeyle.